Çabuk çıkart o ağzındakini.
Çocuk aç. Karnını doyurmama engel olamazsın.
İçeri girin. Bu yemekler pis.
Dur!
Yapma!
Dur dedim.
Eğer bir daha işime karışacak olursan buna pişman olursun. Hey! Bekle! Para yoksa yemek de yok. Bırak elindekini. Derhal. Çabuk o yemeği bırak. Hadi.
Küçük Scotty'nin yemek alacak parası yok.
Aynen öyle. Yemeği bedavaya getirmeye çalışıyorsun demek ha? Hayır kurumu değil burası. Çıkart hemen o ağzındakini. Demek kartında yine para yok, öyle mi? Bu hafta üçüncü sanırım bu. Sana daha kaç kere para yoksa yemekte yok demem gerekiyor? Bırak onu hemen. Hadi!
Ne oldu Scotty? Söz dinle. Annene de söyle iş bulsun.
Fakir Scotty, fakir Scotty.
Fakir Scotty, fakir Scotty.
Yeter! Hadi çabuk getir şunu da parası olanlar güzelce yemeğini yiyebilsin.
Hey, üzülme. Ben sana yemek alırım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Tuvalet falan temizliyor olman gerekmez mi?
Yemeğinin parasını ödemek istiyorum.
Hayır olmaz, ödeyemezsin. Ekmeğini kazanması gerektiğini bir an önce öğrenmeli. Sağa sola gidip yabancıların sana paranın yetmediği şeyleri almasını bekleyemezsin. Öyle değil mi? Bu doğru olmaz. Bu burada da geçerli. Hayatımı kazanmadan geçen bir günüm olmadı. Onun da olmamalı.
O daha çocuk. Kartında para yok diye aç dolaşmasına izin veremezsin.
Bak, ben tuvaletlere girip sen temizlik yaparken elinden paspası alıyor muyum söylesene. Bana yemekhanenin nasıl işletilmesi gerektiğini söylemeye kalkma. İşime burnunu sokma.
Bunu alıyorum.
Örnek teşkil etmeli. Yemekhanedeki her çocuk kartında para olmadan gelirse onlara da yemek alacağını düşünmesini istemezsin, öyle değil mi? Birini besleyeceksen hepsini beslemelisin. Bak Darlene, kuralları çiğnemek yok. Aksi takdirde kaos çıkar.
Burada ne oluyor?
Bay Jones, Darlene ve Scotty'yi yemekhane kuralları hakkında bilgilendiriyordum. Eğer yemeğe para ödemek istemiyorlarsa pekala evden de getirebilirler. Seni müdür beye şikayet etmediğim için çok şanslısın.
Evet Scotty, bundan böyle kurallara uymamazlık etme. Hırsızlık yapmak yok artık.
Bakın Bay Jones, lütfen anlamıyorsunuz.
Aa, teşekkür ederim. Sanırım sorun çözüldü. Değil mi Scotty?
Bir daha işime burnunu sokarsan buna pişman olursun. Hadi şimdi ait olduğun yere dön ve tuvaletleri temizle.
Hey Scotty. Sana yiyecek getirdim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Amacın kuralları ihlal etmek mi?
Scotty'ye evden yemek getirdim. Kural ihlali yaptığım yok.
Öyle mi? Bir temizlikçi olarak bütün gün çöp arabasının yanında gezdirdiğin bu yiyeceği çocuklara yedirmemen gerektiğini bilmeni beklerdim. Çöp arabası steril değil. Hem senin işin ortalığı temizlemek değil mi? Çöplerle aynı ortamda bulunan şeylerin yenmesi tabii ki kabul edilebilir bir şey değil. Temizlik işinde çalışanların hijyenik olması gerekir. Ama belli ki sen değilsin. Yeme onu Scotty, hasta olursun.
Gwen şovunu yaptın, tamam. Ama çocuk aç. Karnını doyurmama engel olamazsın.
Asla çocuk sahibi olamayacağın için okuldaki çocuklara mı annelik etmeye çalışıyorsun?
Anlayamadım.
Bence gayet iyi anladın. Acıklı hikayeni hepimiz biliyoruz. Fakat burada gözyaşlarına yer yok ya da duygulara. Burası mutfak. Yoksa sağlık müfettişlerine hijyenden yoksun yemek dağıttığını mı söylememi istiyorsun? Git temizlik yap, işine odaklan, yoksa onu da kaybedersin.
Ne demek istiyorsun?
Demek istiyorum ki seni bir daha usulsüz şekilde yemekhanemdeki çocukları beslemeye çalışırken yakalarsam doğrudan Bay Jones'a ve sağlık müfettişlerine şikayet ederim.
Aç çocukları doyurmak usulsüzlük değildir Gwen.
Çocukların karnını doyurmak annelerinin görevi, senin değil. Ne yiyip ne yememeleri gerektiğini dahi bilmiyorsun. Derhal işine dön ve ortalığı temizle. Biliyoruz asla çocuk sahibi olamayacaksın. Scotty, hasta olursun. Birini besleyeceksen hepsini beslemelisin. Birini besleyeceksen hepsini beslemelisin. Hepsini beslemelisin.
Hey millet! Gelin, bedava yemek var.
Yaşasın!
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Al bakalım.
Aa, şuna bak.
Bir saniye.
Sağ olun.
Sen, sen ne yaptığını zannediyorsun? Sana işime burnunu sokmaman gerektiğini söyledim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
İşine burnumu soktuğum falan yok. Burası Amerika ve herkesin istediğini seçme hakkı var. Eğer çocuklar yemekhanede yemek istiyorsa içeri girebilirler.
Evet, doğru. Amerika'da toplumun düzgün biçimde işleyebilmesi için kurallara riayet etmesi çok önemli bir şeydir ve sen riayet etmiyorsun. Bay Jones'a söyleyeyim de gör.
Eğer Scotty'ye yardımcı olsaydım bütün bunlara gerek kalmazdı.
Hepiniz girin içeri. İçeri girin dedim. Bu yemekler pis.
Hey,
Yapma, hayır.
Yapma, dur yapma.
yapma.
Neden bu kadar zalimsin?
Ben zalim değilim. Sadece kurallara riayet ediyorum. Belki seni de dezenfekte etmeliyim ha?
Hey, burada ne oluyor?
Bay Jones, Darlene bugün çocuklara ücretsiz yemek dağıtmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüş. Ben de ona bunun kurallara aykırı olduğunu söylüyordum. Ayrıca bu durum gelirimizi de etkiliyor elbette. Bu da yetmezmiş gibi yemekler pis. bin dokuz yüz doksan yedideki acılı yemek felaketini hatırlıyor musunuz? Çocuklar haftalarca iyileşememişti. Müfettişler görse anında okulu kapatır.
Darlene, beni hayal kırıklığına uğrattın. Bu yaptığının okulumuzu nasıl etkileyebileceğini düşündün mü hiç? Veya öğrencileri? Derhal kaldır bunları hemen.
Bakın Bay Jones, ne olup bittiğini anlamıyorsunuz.
Anlamıyor muyum? Çocuklara ev yapımı yemek dağıtarak hijyen kurallarını ihlal ettiğinizi anlayabiliyorum, tamam mı?
Bay Jones, burada günlerdir tek lokma yememiş çocuklar var.
Gwen her gün farklı yemekler hazırlıyor. Pekala yiyebilirler.
Hayır efendim, yemek alacak paraları yok maalesef. Çoğu aç.
Ne? Bu doğru mu çocuklar?
Şey, ben üç gündür öğle yemeği yemedim. Ama tabii sizi ilgilendirmez.
Hayır, elbette bizi ilgilendirir. Bundan böyle yemeğe parası yetmeyenin yemeğini biz vereceğiz, tamam mı?
Ne?
Ne dersiniz çocuklar?
Bay Jones, bu, bu, bu kurallara aykırı.
Hey, burada kuralları ben koyarım. Bundan böyle dediğim gibi olacak. Herkes bu kurallara uyacak ve sen de dahil. Teşekkür ederim Darlene. Çocukları açlıktan kurtardın. Hatamızı telafi edeceğiz. Sen ne bekliyorsun? İşinin başına dönsene.
Yaşasın!
Şimdi.
Hey!
Ve bugün yemekhanede herkese pizza dağıtacağız.
Yaşasın!
Harika.
Size çok teşekkür ederim.
<laughs>